Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere tarayıcınızı varsayılan olarak nasıl değiştirirsiniz ondan bahsedeceğim. Şu an benim Microsoft Edge varsayılan olarak ayarlanmış. Ben bunu Chrome yapmak istiyorum. Mesela örnek veriyorum. Chrome'u açıyorum hemen. Bakın burada ayarlar diyorum. Evet, bakın şurada hemen varsayılan tarayıcı var. Buraya bastım. Varsayılan yap dedim. Beni hemen buraya atacak. İşte uzantısına göre nokta H T M L veya işte P D F. Tam olarak neyi yapmak istiyorsunuz onu buradan değişiklik yapmanız gerekiyor. H T T P S mesela, bunu ben Chrome diyeyim. Varsayılan olarak diyorum. Evet, bakın uzantılar varsayılan olarak değişti. Siz tabii bütün uzantılarınızı değiştirebilirsiniz. Ben sadece şu anlık bunları yapmak istedim. Şu an Google Chrome varsayılan olarak ayarlamış oldum.